Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'da bu sefer Poco ile yapacağız. Ee, Poco'yu severim. Neler varmış? O ücretsiz sekiz Gale. Alırız. Evet. Allah Colette. Colette hiç sevmem. Hiç sevmem. Her neyse, bugün yeni etkinlik mi? Ha, bunun duruşu değişmiş lan. Eskiden yukarıdan aşağı yapıyoruz. Şimdi sağa mı gidiyoruz böyle? Ha, eskisi yenisine alışmam biraz e, zaman alabilir. Çift. Ben Poco'yla her zaman çift girerim. Çünkü iyileştirme gücü tam kendini de iyileştiriyor da. Hani iki kişiliyken, yani tek iki kişiliyken bence daha yararlı diyorum ve giriyorum. Hadi bakalım. Kim var? Bu arada videoların başında jenerik yoksa bilin ki montaj yapmamışımdır. Çünkü montaj yapınca alan bitiyor lan. Ya, ya yani bilirsiniz. Anladın sen hocam. Montaj bazen yapmıyorum, bazen yapıyorum. Ee, kısa videolarda genelde jenerik olur. Uzun videolarda oğlum bir şey anlatıyor. Vay arkadaş, böyle bir ezikliği görmedim ben. Ama yanımdaki karakter kötüydü, karakter. Bana bir tane böyle tank karakter lazım ki daha rahat iyileştirebileyim. Mesela sen kimsin? Yeah. Hayır, aslında olmaz. Hayır, olmaz. Daha bir tank karakter lazım da canı çok olduğu için sayabilirim herhalde. Piu. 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 He he. Nice. Kim izliyor lan beni? Ya kardeş beni bek. Aha, Pipe. Pipe. Pipe dur. Pipe. <gasps> Orada büyük bir savaş dönüyor. Ve ben de şuradan sadece puan kapıyorum. Beni dövüyor, yardım et kanka. Helal olsun lan sana. Kurtardın beni. Ben bu arada birazcık çalı savaşı. Aa, adam gördü beni. Ben de biraz çalıda durayım. Tamam. Hadi lan. <gasps> Sen uzak dur kanka, ben alırım. Hehe. Hehehe. Tekrar oynayak mı?
Tabii ki dedi ve savaşımız, arkadaşlığımız, dostluğumuz buraya geldi. Şunu al hemen. Tamam koş. Koş koş ortaya. Ortaya. Bak şu bizim. Al kaç. Kaç. Bak ya aradan bir tanesini aldı pis. Dur kanka geliyor. Ih! Hayır. Taktiksel olmak zorundayım. Tamam. İyi tarafından bakacak olursak arkadaşım beş saniye, dört, üç, iki, bir. Hadi dost. Alırsın lan sen. Aga be. Neyse. Olur böyle şeyler. Devam ki. Aha. Ortaya koş lan. Oğlum ortaya koş. Koş ortaya koş koş. Boş ver bunu. Sen istersen al onu. Ben bunu alacağım direkt. Hayır. Başkası alacakmış. Oha. Lan! Kardeşim doğduğum zaman eğer ölmezsen seni iyileştireceğim. Ama durma orada. <sighs> Eee. Yani sen de. Adam altı bit oraya güç koymuş, sen de orada duruyorsun. Bu ne biçim oyun kardeşim? Değil mi yani? Gidip de oraya koymazsın. Neyse. Bu arada ee, çektiğim bir saatlik Minecraft videosu hoşunuza gitti mi? Bence gitti. Bir saat lan. <laughs> Artık böyle iki ay, üç ay Minecraft yok. Dost neredesin? Dost! <gasps> Sen! Rozların içinden orada biri mi var? Aa işte burada biri var. Kaç, kaç, kaç. Onu alırım. Bana ne, onu alırım. Kardeş. Duydun mu beni? Ben seni de alırım. Onu da alırım. Yes, yes. Herkesi alırım. Seni de alırım. Yeter ki iste canımın içi. O puan benim. Ağla. Öl bu arada. Öl. Ölsene dostum. Sen ölmeye layık bir insansın. Hadi. Eyvallah. Yenilmezle birlikte yenilmiyoruz.
Hadi. Ve ben de bunu görmeyeceğim. Kardeş sen ölmeye mahkumsun ha. E e e. Bir de almaya çalışıyor. Cidden dostluk ifadesi. Şş, barışak mı? Şş, dostluk. <laughs> Pislik yapıyorum. Ha oradalar. Gelin lan buraya. Poco ile bu kadar yakından vuracağım aklımın ucundan geçmezdi. Piu. Ben öldüreceğim. Ya. Hemen şeyimizi alalım. Evet. Hem. Bir de robot işgaline bakalım gelmişken. Karla robot işgali. Hadi. Hadi lan. Piu. Bir de bunu yapıp bitirelim videoyu o zaman. Ya da bu kısa ya. Belki birkaç şey daha oynarım. Oğlum daha birinci dalga gelmedik. Ne ikinci dalgası? Piu. E ben bir şey yapamıyorum. Düt düt. Allah. Beşinci dalga büyük robot geliyor. Hemen büyük robot. Hii! Pislik. Pislik. Hani büyük robot? Ok. Döv. Dövün onu. Lan. Neyse. Bayağı bir hasar verdik. Verdim. Ona bir şey yapmadım. Falan. Hayır. Bu olamaz. Lan zorluk normalde de kaybediyorsak bu işte bir şey var.
Aa! Dayanın. Şaka değil mi bu? Oha. Nope. Hem. Hem. Ya Max'le de oynayak. Ama hesaplaşmada. Çifte. Bu bayağı bir takılmacı oldu. Koş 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 koş. Hop eyvallah ciğerim bana mı yapıyorsun? Teşekkür ederim. Kardeşim ben onları yemem diyeceğim de az önce bir tane yedim. Onu alırsam hayatım mahvolur. Öyle mi? Madem öyle istiyorsun. Kardeş gel. Ah. Saldır ona Max. Max benim. Sen de Barley'sin. Barley. Ha, Barley deyince aklıma şey geldi. Dinozor Barley. Ulan ne izlerdik be çocukken. Değil mi? Çocukluğumda izlediğim en gereksiz çizgi film Barley olabilir. Son bölüm vardı galiba. Bir son son bölümü var mıydı acaba? Tam emin değilim ama. Ondan sonra yani Barley'nin ne bir tane çantası mı vardı? Bir şey vardı, tam hatırlamıyorum. Çantasındakiler bitmişti ve sonra çocuklar da şey demiş. Sürekli birine bir hediye veriyordu. Çantasındakiler bitince şey demişlerdi. Biz seni böyle de severiz Barley falan demişlerdi. Yani. Çantası mı vardı? Doraemon falan mıydı? Ne bileyim oğlum. Hızlan. Max to the max. Bu niye saldırmıyor lan bize? Ha, çok easy bir tur yani. Come on, zip zip zip. Come on. Come on, come on, come on. Hadi bu da son tur olsun. Run. Max en hızlı karakter. Max Energy. Red Bull kanatlandırır. Şeliler kızarttırır. Mahmutlar oynaşır. Kendimi kötü durumda hissettim. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Acil durumdayım kardeşim. Yardıma geliyorum. Gelmiyorum. Kaçıyorum. Koşa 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 kaçıyorum. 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 Koşa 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 kaçıyorum. Kaçıyorum.
Açıyorum. Doğ artık. Vur şunu. Gencilici amir. Vur şunu. Hayır. Ve bir kahraman doğar. Max, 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 Max. Ne yaptım lan ben? Çok gereksizdi. Koşmaya hazırım. Max, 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 Bomb. Max, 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 Max. Oğlum hep ben öldürüyorum, ben alamıyorum puanları ama. Max to the max. Max, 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 Max. Oh no, Max. Ah shit. Oh. Okay. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Turbo time!
What? Videoyu tam kapatırken yanlışlıkla oyuna girdim. Neyse o zaman bir tur daha oynayak. Hop. S- vuramıyorum lan. Noob muyum ben? Zip zip time. Hı. Tamam. O beleş. Run. Ne oldu? Dur. <laughs> Pislik gülüşü. Hadi Max. Vur ağzına. Yeah. Hayır. Hayır. Sen savaş dostum. Ben burada bekleyeceğim. Şirin'in özel gücü var. Biraz uzak dur. Tamam. Shelly gel buraya. Gıcıklık ediyorum. Allah'ım adama gıcıklığımdan öte yok. Şuna vurursam gücüm doluyor mu lan? Dolmuyor.
More energy drink.
Ee, ben vurayım mı? Oha! Bu nasıl şans lan? Boşuna uzuyor şu an tur. Ama ben max enerji istiyorum.
Oğlum Max enerji içecektik. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.